Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir ödül töreni. Neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel. Çok güzel bir organizasyon. Ben de ödül alacaklardan biriyim.
Hı hı.
Güzel bir şey. İnsanın severek yaptığı, beğendiği bir işbirliğinde aynı zamanda ödül alarak taçlandırılması güzel de motivasyon sağlayan, geleceğe dair ki planlarını, hedeflerini daha motivasyonunu arttıran bir şey. O yüzden çok keyifli bir gece.
Harika. 27 yıllık evliliğinizde Mehmet Aslantuğ'la geçtiğimiz hafta bitti. Neler söylemek istersiniz? Sizi görmüşken el ele girdiniz, el ele çıktınız.
Arkadaşlar, tabii ki öyle olacak. Tersi niye olsun ki zaten? Burada ne yeri, ne zamanı, yani ödül almaya geldim. Güzel bir moda gecesi.
Evet öyle ama hani çok konuşulduğu için göremiyoruz. Bir yani Mehmet Bey'le ilgili de bazı iddialar atılmıştı ortaya. Hani siz...
Arkadaşlar o iddialar, yani sosyal medyadan yaşayan insanların ölüm haberini duyuyoruz zaman zaman. Onun için siz de rağbet göstermeyin. Prim vermeyin böyle şeylere.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür.
Pardon, bir kıyafet detayı alacağız. Çok pardon.
Bir detay alın bir saniye. Şimdi sen
Teşekkürler, sağ olun.